Merhaba arkadaşlar. Raziyenin Örgüevi kanalına tekraren hepiniz hoş geldiniz. Orkide şalımızı örüyorduk. Size iki bölümde anlatmıştım. Ben on tekrar yaptım. Şimdi kenar kısmını yapacağız. Size şöyle göstereyim. Bakın on tane bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın buraya kadar hepimiz ördük. Bu şekilde tekrarlarımızı yaptık. Yaprak sayımızı bitirdik. Şimdi ikinci kartımıza, yani üçüncü bölüme geçiyoruz. Kenar bölümüne. Buraya kadar ördüm bakın arkadaşlar. Yaprak tam şuradaydı. beş, beş ilmekti şurası. Bakın bu kartımız bu kadar. Şurada, şuradan şurası. Bu kart. İkinci kartımız. Şimdi burayı öreceğiz. dokuz sıradan oluşuyor. Burayı öreceğiz. Ben şimdi burayı ördüm. Şöyle siz de görün. Şöyle. Şimdi tam şuradayız arkadaşlar. Buradan başlayacağız. Buraya kadar öreceğiz. İkinci kartımıza başlıyoruz arkadaşlar. Üç kenar ilmekle başlayalım. bir, iki, üç kenar ilmeğimizi ördük. Dola, sağ kes. Bir düz ör. Sola kes. Dola, sola kes. Dola, sola kes. bir, iki, üç ilmek düz örelim. Sağ kes. Dola, sağ kes. Dola, sağ kes.
Bir düz örelim. Sola kes ve dola. Bu şekilde tekraren bakın karttan da size göstereyim. Bakın şu çizginin içini sürekli tekrar edeceğiz. Şimdi biz buraya kadar dolamızı yaptık. Tekrar şimdi çizgimizin kenarına geldik. Sağ kes, pardon, sola kes, dola, sola kes, üç düz ör. Sağ kes, dola, sağ kes, dola, sağ kes, bir düz ör, sola kes, dola. Bu şekilde tekrar buraya dönüyoruz. Şalımızın ilmekleri bitene kadar bu işlemi sürekli tekrar ediyoruz. Yani e, parantezin içini tekrar edeceğiz arkadaşlar. Ekranın üstünde yazılı olan yerin parantezin içini sürekli tekrar edeceğiz. Şimdi dolamızı yaptık. Bakın bu burayı böyle bir kere ördük. Tekrar bakın parantezin içine geliyoruz. Sağ ke, pardon, sola kes, dola, sola kes, üç ilmek düz ör. bir, iki, üç. Sağa kes, dola, sağ kes, dola, sağ kes. Bir düz örelim, sola kes ve dola. Tekrarımız bu arkadaşlar. Tekrar parantezin içini tekraren başa dönüp tekrar edeceğiz. Yani sola kesle başlıyoruz. Tekrar bu, bu şekilde böyle böyle ilmekler bitene kadar örüyoruz. Şuraya ortaya geldiğimizde burada bir düzümüzü, hep aynı işlem burası, bakın ortamız. Bir düzümüzü örüyoruz. Tekraren tekraren tekrarlarımızı parantezin içinde yazılanları aynen devam ediyoruz. Yani şu yaprağımızı burada bitireceğiz arkadaşlar bu bölümde. Bu ikinci kartımızda burayı bitireceğiz. Orta ilmeğimizi ördük. Tekraren simetriğini örüyoruz şimdi. Doladık. Sağ kestik. Bir düz ördük. Sola kestik. Dola, sola kes. Dola, sola kes. üç ilmek düz ör. Bakın. bir, iki ve üç. Sağ kes. Bakın sağ kesimizi yaptık. Dola, sağ kes.
Dola, sağ kes. Bir düz ör, sola kes. Ve dola. Tekraren parantez içinden başlıyoruz bu sefer arkadaşlar. Yani şurada, sadece şurada bunun simetriğinden başladık. Şimdi burada tekraren dolamızı yaptık. Parantez içimize tekrar dönüyoruz. Yani sola kesle başlayıp yaprağımızı burayı yapıp gene tekrar parantezin içini örüp tekrar başa dönüyoruz. Tekrar başa dönüyoruz. Şalımızın birinci sırasını bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Üçüncü sıramıza geldik arkadaşlar. Üç kenar ilmeğimizle başlayalım. bir, iki, üç. Dola, sağ kes. Dola, bir düz ör. Dola, sola kes. Sola kes, dola. Şimdi parantez içine başlıyoruz arkadaşlar. Bu parantez içini sürekli tekrar edeceğiz. Sola kes. Dola, sola kes. Bir düz ör. Sağa kes. Dola, sağa kes. Dola, sağa kes. Dola, bir düz ör. Hep aralarda dola var dikkat ettiyseniz. Dola, sola kes ve dola. Bu şekilde bakın arkadaşlar parantezimizin içini ördük. Tekrar başa dönüyoruz parantezimizin içine. Sola kes, dola, sola kes, bir düz ör, sağa kes. Dola, sağa kes. Dola, sağa kes. Dola, bir düz ör. Dola, sola kes. Dola, tekrar parantezimizin başına geçiyoruz arkadaşlar.
Herhalde anlaşılmıştır üçüncü sıramızda. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Sıra ortaya gelene kadar bu şekilde örüyoruz. Bu orta işleminde zaten anlaşıldı herhalde. Ortamızı ördükten sonra tekrar aynı burada yaptığımız işlemi bu tarafta tekrar ediyoruz. Şalımızın başından başlıyoruz. Dola, dola sağ kes yapıp aynen bu birinci e, buraya kadar yaptığımız işlemi simetriğini bu tarafa yapıyoruz. Bu şekilde üçüncü sıramızda örelim arkadaşlar. Beşinci sıramıza geldik arkadaşlar. Bakın buraya kadar ördük. Gördünüz mü? Şöyle. Şimdi beşinci sıramızı öreceğiz. Beşinci sıramıza geldik arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde oldu. Şimdi bu yapraklarımız kapanacak bu sırada. Beşinci sıradayız. Üç kenar ilmeğimizle başlıyoruz. bir, iki ve üç. Dola, sağ kes. Dola, bir düz ör. Dola, bir düz ör. Dola, bir düz ör. Dola, sola kes. Şimdi arkadaşlar parantez içimize geçiyoruz. Tekrar yerimize parantezin içinden başlıyoruz. Dola, sola kes. Dola, üç ilmeğimizi keselim. üç ilmek kestik. Bakın yaprağımızı burada bitirdik gördüğünüz gibi. Tekrar dola, sağa kes. Dola, sağa kes. Dola, bir düz ör. Dola, bir düz ör. Dola, bir düz ör. Dola, sola kes. Ve dola. Parantez içimiz bu şekilde arkadaşlar. Bakın burada parantezden tekrar başlıyoruz. Doladık en son. Parantez içinden başlıyoruz. Sola kes. Dola, üç ilmek kes. iki ilmeği kestik. Bir ilmeği üzerine düşürdük. üç ilmeğimizi kestik. Dola, sağ kes. Dola, sağ kes.
Dola, bir düz ör. Dola, bir düz ör. Dola, bir düz ör. Dola, sola kes. Bu işlem böyle arkadaşlar. En son dolayla dola, sola kes, dola. Tekrar parantez içine tekraren geçiyoruz arkadaşlar. Beşinci sıramızda bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Herhalde anlaşılmıştır. Bu sıramız aynen anlattığım şekilde şalın sonuna kadar böyle örerek parantez içini sürekli tekrar ederek örüyoruz. Şalımızın yedinci sırasından baş devam ediyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç kenar ilmeğimizi ördük. Dola, sağa kes. Bir düz ör. Dola, bir düz ör. Dola, üç tane düz örelim. bir, iki ve üç. Dola, bir düz ör. Dola, bir düz ör. Sola kes. Dola ve şimdi parantezin içine geldik arkadaşlar. Sola kes, bir düz ör, sağa kes. Dola, sağa kes. Bir düz ör, dola, bir düz ör, dola, üç ilmek düz ör. bir, iki ve üç. Dola, bir düz ör, dola, bir düz ör, sola kes ve dola. Şimdi tekrar parantezin içine geri dönüyoruz arkadaşlar. Sağ, sola kes. Bakın parantezin içine geri döndük. Sola kes, bir düz ör, sağa kes. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Parantezin içini tekrar ede ede şalımızın sonuna kadar örüyoruz. Burada sağ kes, bir düz ör, dola, bir düz ör, dola, üç ilmek düz ör. bir, iki ve üç. Dola, bir düz ör, dola, bir düz ör, sola kes ve dola. Şimdi tekrar parantezin içine tekrar dönüyoruz arkadaşlar.
Bu şekilde sıra sonuna kadar örelim arkadaşlar. Buraya kadar öreceğiz. dokuzuncu sıramızda örelim. bir, iki, üç. Üç kenar ilmeğimizi ördük arkadaşlar. Dola, sağ kes. Dola, sağ kes. iki düz ör. Dola, bir düz ör. Dola, sağ kes. Bir düz ör. Sola kes. Dola, bir düz ör. Dola, iki düz. Sola kes. Dola. Şimdi parantezimizin içine geliyorduk arkadaşlar. Parantezimizin içini tekrar edeceğiz. üç ilmek keselim. üç ilmek kes. Dola, sağ kes. iki düz ör. bir, iki. Dola, bir düz ör. Dola, sağ kes. Bir düz ör, sola kes. Dola, bir düz ör. Dola, iki düz ör. bir, iki. Sola kes ve dola. Parantezimizin içini şu anda ördük arkadaşlar. Tekrar parantez içine başlıyoruz. Burayı tekrar göstereyim. üç ilmek kes. üç ilmek kes. Dola, sağ kes. iki düz ör. bir, iki. Dola, bir düz ör. Dola, sağ kes. Bir düz ör. Sola kes. Dola, bir düz, dola, iki düz, sola kes ve dola.
Bu şekilde arkadaşlar parantez içimizi tekrar ede ede sonuna kadar şalımızı örüyoruz ve bu videomuzda burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. dokuz sıradan oluşuyordu. Bu dokuz sıramızı ördükten sonra modelimiz bak şöyle oluyor. Yani bu yaprağımız bitti. Diğer ikili yapraklara geçtik. Bakın sağda solda yaprak oluşumu başladı. Diğer videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Hepinize kolay gelsin.